Şimdi bu site yönetimi meselesinden başlamak istiyorum.
Evet.
Birincisi, yani site yönetimine İçişleri Bakanı'nın diyelim ki şifahi açıklamasıyla böyle bir zabıta ya da bir polis görevi vermesi doğru değil.
Evet.
Yani ne yapacaklar? Bu arkadaşlar kanunun kendilerine vermediği bir yetkiyi mi kullanacaklar? Durumdan vazife mi çıkartacaklar? Ne olacak? Yani bir sefer bu doğru değil. Yapılabilecek şey en iyi ihtimalle ve nihai açıdan topluma, sitelerde oturan insanlar da bunun içinde olmak üzere duyarlılığı telkin etmektir. Nasihat etmektir diyelim yani geçmiş şeyle.
Şimdi Sayın Toper'e soracağım çünkü bunu da bir dava konusu yapmaya hazırlanıyorlar.
Evet, şimdi birincisi bu. Yani zabıta ya da polis şeyi biçilmesini doğru görmüyorum. İkinci olarak şimdi böyle biz kararlar alıyoruz. Pazartesi günü bu karar açıklandı ve Perşembe gecesi itibariyle 17 günlük tam kapanma diyelim ya da kısmi kapanma, tanımlar bazen değişiyor. Kararı alındı. Fakat burada hakikaten şimdi karar alındı. Güzel. Çünkü sürekli yukarı doğru giden bir trend var. Ölümler artıyor, yaygınlaşıyor. Aşı meselesi zaten ciddi bir sıkıntıya girmiş durumda. Peki o zaman şöyle, diyelim ki çalışmayacak insanlar var. Şimdi burada tekel bayilerini falan konuşuyoruz ama ya 50 tane tekel bayi varsa 100 bin tane çay ocağı var. 50 tane tekel bayisi varsa şu kadar lokanta var, kafe var, efendim şarküteri var, mahalle bakkalı var, semt marketi var. Yani dolayısıyla şimdi
Şimdi onların tabii bir kısıtlı da olsa bir paketine izin verildi ya, bunları tamamen kapatıyorlar.
ama şöyle bakın mesela zincir marketleri izin, evet tamam anladım, onu anladım ama şimdi biz mesela hani Biden'ın açıklamasındaki Konstantinopol'i tartışır gibi bir pozisyona düşmememiz lazım yani.
Onun için soruyorlar. Ya ben de süt satayım diyor ya ekmek satayım diyor. Ha. Vallahi bence onu tartışalım zaten. <laughs> Onu çok net tartışalım.
Yani ben o kanaatte değilim yani şundan ötürü.
Ben çok evet.
Şimdi esnaf gerçekten hakikaten yani büyük sektör de sıkıntıda. Yani sanayi sektörü de turizm sektörü de mesela çünkü ben Sapanca'dan arkadaşlarımı arıyorum.
Herkes. Tabii ki.
Şimdi onlar diyorlar ki onlar apart otelleri var. Bazı arkadaşların işletiyorlar. Ne oldu? Ne yapacağız? Şu kadar şey iptal oldu. Rezervasyon iptal oldu. Ne yapacaklar bu insanlar? Bu insanlar kira ödüyorlar. SGK ödüyorlar. Efendim stopaj ödüyorlar. Gelir vergisi ödüyorlar. Yapılandırmaya girmiş bazı insanlar var. Yapılandırmalar ertelenmiyor. Şimdi o zaman bu durumda bu insanlar ne yapacak? Yani bu insanlara biz tamam 17 gün evde kalmayı telkin ediyoruz. Böyle bir çağrı yapıyoruz ama peki bunların çoluğu çocuğu ne yapacak? Bunlar giderlerini nasıl karşılayacaklar sorusuna evet bizim ciddi bir açıklama getirmemiz gerekiyor.
Muhalefetin o eleştirisine katılıyorsunuz yani. Evet.
Bence açıklama yok. Kaldı ki evet
Tabii bir de miatlı ürünlerle alıp satanlar var. Onlar da diyorlar ki ya ben nereden bileyim 17 gün aldı ben ne yapacağım diyor.
tabii doğru evet o da var. Şimdi mesela lokantalar kapalı, çay ocakları, kafeler, kahvehaneler kapalı. Semtlerde mesela büfeler var.
Şimdi bu insanlar ne yapacak sorusuna devletin hakikaten bir açıklama getirmesi lazım. Evet, şu doğru.
Orada bir eksik var.
Yani bir şey var, yani kaynak sıkıntısı var, hazinede sıkıntı var vesaire ama yani hazinede sıkıntı var deyince bu sorunu çözmüş olmuyoruz. Dolayısıyla bıçak sırtı bir durumda olduğunu düşünüyorum. Bu kararın alınmasının hakikaten bir taraftan ihtiyaç olduğunu ama öbür taraftan da toplumun bu çağrıya uyması durumunda kendi geçimini nasıl temin edeceğine ilişkin de bir çıkış yolunun gösterilmesi gerekiyor.
Yaşanacak.
Sadece yasak tek başına yeterli olmuyor. O yasağı uygulayacak insanların temel ihtiyaçlarını görecek bir desteğe ihtiyaç olduğunu düşünmekteyim.
Tabii. Bir de tabii yasakladık, kapattık. Bütün evet bilim insanları şunu söylüyor. Bu burada eğer yeterli aşılama yapmazsanız açarsınız 3 değil 13. pike doğru gidersiniz diyor. Yani bir de o tehlike var bir yanda.
Tamam, bu da doğru. Yani bir Hindistan meselesine dönmesin ülke.
Bu evet. Aşıyı yapamadığın zaman daha da büyük sıkıntı olacak.
Evet. Bir Hindistan meselesine, bir Brezilya meselesine dönmesin.
Evet. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun konuyla ilgili bir açıklaması var.
Doğru.
Bu kapanmada alkol yasağı konusunda. Geçen kısıtlamada da bu tartışmayı yaptık. Bütün kısıtlamalarda ne varsa aynı. Kural aynı, sadece süre uzadı. Hani cumartesi pazarda içki kısıtlaması var. Süre uzadı. Hani cumartesi pazar değil 17 gün oldu. O yüzden ondan hiçbir farkı yok diyor. Özel bir şey yapmadık diyor yani içkiyi 17 gün yasaklamadık diyor. Kısıtlamanın süresi uzayınca yasak uzamış oldu diyor.
Yani şu,
İngiltere, Fransa'da, Almanya'da da çok örnekleri var diyor Sayın Atıcı.
evet, İsviçre örneği var.
Evet.
Benzer çağrı yani alkol satışının yasaklanması ile ilgili. Ama zaten uzun bir zamandan beri cuma, cumartesi, pazar ya da cumartesi, pazar, pazartesi biz bu şeyi yapıyorduk. Geçen sene Ramazan bayramında hiçbirimiz çıkamamıştık.
Evet.
Bu Ramazan bayramında da çıkamayacağız. Evet. Hatta ayın 17'sine kadar uzatıldığı için acaba ben 19 Mayıs'a da bir araya gelecek şekilde bir 3 günlük ilave uzama diye olur mu diye de düşünmekteyim.
Olur mu diye. Evet, buyurunuz.